Biberleri közlenmeden, yani közlenmiş ve közlenmemiş biber farkı var. O konuda kendini dalga geçirmek istemezdim şahsen.
Koca sürahiyle uğraşacağınıza biber közleyebilirdiniz, bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemedim.
O koca sürahiyle siz de uğraşacaksınız. Bak bana ne kadar şey gösterirseniz yani karşılığını da alırsınız. Bak bunu da söylüyorum.
Tabii ki biz de yarışacağız. Ne demek istiyorsunuz anlayamadım.
Tabii.
Bugün bana yarın size diyor yani.
Bizler de unutacağız.
Doğru.
Siz de bizi eleştireceksiniz.
Hepiniz aynı şey.
Yani bak tamam doğrudur. Hiç kimse dört dörtlük değil.
Tabii ki. Değil.
Sizin de bir eksiğiniz olacak.
Olacak.
Olmasa bile ben bunu bulacağım.
O zaman da siz eleştireceksiniz.
Bak ben bunu bulacağım. Bunu yaratırım. Yaratırım yani. Ona göre. Eksik kabul etmiyorum. Asla gelinimin.
Ona göre 2-1 vermek yasaktır gibi konuştunuz.
Ha. Ama gelinimin tabağına eksik kabul etmiyorum ben.
Siz hani biraz tehdit var şeyi konuşuyorsunuz.
Hayır lütfen tehdit değil asla.
Olmayan eksiği nasıl yaratacaksınız? Hani
Ama
Olmayan eksiği evet.
tehdit eder gibi konuşuyorsunuz.
olmayan eksik olursa tabii ki yaratamam. Ama bak diyorum ki hayır bir dakika bak ne söylüyorum.
Az önce ama yaratırım dediniz.
İlla ki bir eksik olur. Oluyor.
Ya olur yani insanlık.
İnsanız çünkü. Dört dörtlük değiliz yani.
Evet.
Yani bir hata olursa ben de affetmem.
Ah. İşte demin söylemeye çalıştığım oydu yani.
Budur yani. Aynen benim söylemeye çalıştığım bu.
Ama affetmem diyorsunuz şimdi.
2'yi 1'i veririm diyor yani.
Evet. Ya
Eksik olursa.
Ya affetmem diyorsunuz bakın.
eksik olursa hayır bak siz böyle siz eksik sayarsanız ben öyle söylüyorum.
Şimdi bizlerde eksik olursa 2-1 verebilirsiniz, tamam.
Yoksa ben demiyorum. Siz bizim misafirimizsiniz baştan göz üstüne.
Şimdi eksik olmayan masalarımıza da 2-1 veremezsiniz.
Kesinlikle
Öyle tehdit edemezsiniz.
İşte olursa veririm diyor.
olursa
Olursa verin, olursa
Çünkü
tabii ki.
verin.
verip vermeme yetkisi size ait.
Vicdanen.
Evet.
Hanımlar bir biber yağı yapmayın falan der gibi konuştu ama inceden laf soktu bize ama hani eksik puan verirseniz karşılığını alırsınız gibisinden konuştu ama yanlış bir şeydi. Hepimizin vicdanı var. Ben asla gelini suçlamıyorum. O suç kayınvalidenin. Takip edecekti. Biberi de getir koştur kızım diyecekti. Neden baskı yaptı puan öncesi bilemedim, anlayamadım, bir anlam veremedim. Yapmaması gerekiyordu.
Evet, iki renkli gül tatlısı ve yanında dondurma eşliğinde.
Salata servislerimiz burada kaldı.
Aa, sizin kaldı mı? Unuttu
Yok
Salatalar dururken
herhalde.
kalmış herhalde.
tatlılar geldi.
İncicim gelirken yavrum şu salataları götür yavrum.
Şimdi hanımlar tekrar aynı şeyi söyleyeceğim biliyorsunuz yani daha ilk günümüz. Ben hep söylüyorum bu benim fix klasik konuşmam artık. İlk günlerden çok düşük puanları kullanmayın diyoruz. Önünüzü göremiyorsunuz. İlk günler elinizden çıkardığınız düşük puanlar sonra size lazım oluyor.
Biberler geldi.
Al size biber. İşte pişmeyen biber.
<laughs> İnci o salataları al anneciğim.
Buyurun yemek isteyen varsa.
Bir tane alayım ben, bir gıdım yiyeceğim.
İnci şu ekmeği ver.
Biberi yediniz. Ha artık eksik sayamazsınız.
Ekmeği de getir.
Biber gitti. Yediniz biberse biber alın size biber.
Biber gitti.
Ah geldi.
Ha, biber bak
Acı mı?
Ama biraz çiğ, ama biraz çiğ.
közlenmiş.
Acı mı?
Bir şey olmaz demek ocakta pişmemiş.
Acı değil.
Mangalda iyi pişmemiş.
Pişseydi harika olurdu. Uyumayacaktın kayınvalide, uyudun uyudun.
Ne diyeyim yani? Bak Zuhal Hanım da yedi.
Evet.
İsterseniz ben de yiyeyim.
Demek ki pişse daha güzel yerdik.
Hayır bunun çiği daha güzel.
Afiyet olsun.
Bak şu biberin çiği daha güzel. Lütfen Deneyebilirsiniz.
Ama tatlıya biber yiyoruz, inanamıyorum.
Heh.
Aa, vallahi yani o tatlının yanında da
Yani gül tatlısının yanında da harika oldu.
Farz edin yanındaydı
<laughs> dondurma eşliğinde.
Ağzım tatlansın diye tekrar tatlı yiyeceğim şimdi.
arkadaşlar lütfen.
Evet.
Evet.
Dikkat edin de yanmayın.
Tatlı tatlı.
Yo, acı değil. Acı değil.
Tatlı.
Keşke acı olsaydı.
Hiçbir şey bulamadılar, bibere takıldılar. Ben normalde zaten diğer gelinlere göre fazla ara sıcak yaptığımı düşünüyorum. Ona saysınlar. Bunun da arkasındayım. Kendi vicdanlarına kalmış.
Çiğ biberin masaya gelmesiyle eksiklik tamamlanmadı. Çünkü közlenmemişti. Şimdi bu şeye benzer. Ben soslu kızartma yapacağım. Ama kızartmadan getir önüne koy yesin çiğ domatesle gibi olacaktı. Bence aynı şey değildi. Sadece biberi almış olduklarını gösterdiler.
O çok anlamsız. Çiğ biberin yani getirmesi, oraya koyması biraz lüzumsuz oldu.
Evet. Tabii şimdi biber geldi, espri bir tarafa, tatlılar geldi.
Biber de güzelmiş kızım, ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Evet, buyurun bakalım. Birsel Hanım, yediniz mi tatlıdan?
Sağ ol canım. Tatlıdan yedim.
Nasıl buldunuz?
Biraz daha yumuşak olsa daha güzel olurdu. Sanki kurabiyenin üstüne şerbeti dökmüş getirmiş gibi geldi bana.
Nasıl oluyor bu tatlı?
Bunu tarifini
Böyle mi oluyor?
Evet, tereyağlı olduğu için zaten
öğrense.
Böyle kurabiye gibi mi oluyor?
size kayır kayır gelmesi. Evet, kurabiyeye tereyağı koyarız. Hani hamurunda şeker yok. Şerbeti üzerine döktüğüm için size öyle gelmiştir. Şeker, yani diğer tatlılar gibi, şerbetli tatlılar gibi.
Bu zaten böyle.
Hamuruna şeker konulmuyor. Şerbet yapılıp üzerine döküldüğü için size öyle
Sadece şerbet yapıp koyuyorsun.
Belki de biberden yiyince biraz karıştırdı.
Evet olabilir.
Bir tane daha yiyin.
Bir tane daha yiyin.
Yiyin.
bitiremedim en fazla.
Vallahi tatlımız çok güzel olmuş lütfen.
Kıyır kıyır çok güzel olmuş.
Hıyır hıyır, evet. Bravo Fatma.
Güzel.
Vallahi güzel.
Afiyet olsun.
Tatlınızı beğendim. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani bu ne sosudur bunu anlamadım.
Size peki normal çikolata sosu.
Hı hı.
Çikolata sosu.
Süs yapmış.
Evet, yani süs yapmak için.
Dekor olarak kullan.
Dekor olarak.
Evet, iki kayınvalide beğendi. Birsel Hanım.
Güzel. Tatlısı güzel.
Güzel diyor. Nuriye'nin suyunu içsin.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim. Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Gayet güzel olmuş.
Evet.
Evet, haftanın ilk günüydü. Sevgili İnci yarıştı. İlk kebabımızı yedik. Bakalım puanlar nasıl geliyor? Buyurun, açık oylamadayız.
Yemeklerimi genel olarak beğendiler. Çünkü yani hiçbiri, bir Fatma Hanım dışında tuzlu olması dışında bir de kaşık salatamı daha küçük doğramam dışında hiçbir problem yoktu. Ben onu da kabul etmiyorum çünkü bütün masa Fatma Hanım'a uymadı. Yani diğer anneler aynı fikirdeydi. Bir tek Fatma Hanım sorun bulmak için öyle bir yorum yaptığını düşünüyorum. Köz biber dışında olumsuz hiçbir yorum yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.